Bu hafta üçüncü haftamızdayız. Dünya ve uzay bilimi üzerine etkinliklerimiz var bu hafta.
Yeryüzü ve uzay bilimi konusu yeryüzündeki materyalleri, özelliklerini, yeryüzünün şekillerini, gökyüzündeki nesneleri ve gökyüzü ve yeryüzündeki tüm değişimleri kapsamakta. Bunlara örnekler verecek olduğumuzda, örneğin çocuklar güneşli ve yağmurlu günleri kaydedebilir. Güneşli günlerde hava nasıldı, yağmurlu günlerde hava nasıldı? İşte oyun alanında, parklarda yağmuru ölçebilir ve yağışı kaydedebilir. Hani o toprağın ıslaklığı nasıldı, yağmur yağdıktan sonra yağmur yağmadan önce nasıldı? Bir hortum olduğunda rüzgarın yönünü neler etkiler? Bunları fark edebilirler. Bir aile ya da okul gezisi sırasında işte topladıkları taşlar, bunların arasındaki farklar. Çünkü her yerden alınan taş farklı, deniz kıyısından alınan taş farklı, dağdan alınan taş farklı. Bunların arasındaki farklara bakabilirler. Yaprakları araştırabilirler, inceleyebilirler ve bunları sınıflandırabilirler. Aslında bizim istediğimiz beklenen performans, hani bunları araştırmaları, incelemeleri ve sınıflandırmaları, basit su kum oyunlarını, dünya yüzeyini kaplayan materyallerle aşinalık geliştirebilirler. Yani yeryüzüne uyarlayabilirler. Diğer etrafındaki olaylara uyarlayabilirler.
Birinci deneyimiz püsküren volkan deneyi. Dünya ve uzay biliminin birinci etkinliği. Bu etkinlikteki malzemelerimiz hemen gösteriyorum. Plastik leğen, huni, 1,5 çay bardağı sirke, 4 tatlı kaşığı su, 2 tatlı kaşığı sıvı deterjan, 1 tatlı kaşığı gıda boyası, yarım litrelik plastik şişe, kum, 4 tatlı kaşığı yemek sodası ve 2,5 su bardağı su. Öncelikle bir tane küçük leğenimize su şişesini koyuyoruz. Bu su şişemizin kenarlarını toprakla kaplıyoruz. Ne kadar çok olursa püskürmeyi o kadar çok gözlemleyebiliriz. Üzerine akacağı için. Daha sonra içine sıvı deterjanı ekliyoruz. Sonra içine gösterildiği miktarda sirkeyi koyuyoruz. Kırmızı gıda boyasını ekliyoruz. Siz dilediğiniz bir renge ekleyebilirsiniz. Sonra içine suyu ekledik. Ve ayrı bir kapta sodayı ve suyu karıştırıyoruz.
İkisini karıştırdıktan sonra şişenin içine ekliyoruz ve bu şekilde volkanımız püskürüyor. Bu çocuklarınızla beraber eğlenebileceğiniz, çok güzel gözlemler yapabileceğiniz bir deney. Daha sonra bu deneyimizde sorabileceğiniz sorular. Betimleyici sorularda deneyi yaparken hangi malzemeleri kullandık? Biraz önce yaptığımız deneyde önce ne oldu, sonra ne oldu? Duyusal sorularda şişeden çıkan köpükler sana ne hissettirdi? Köpükler sana nasıl hissettiriyor? Yaşamla ilişkilendirme sorularında püsküren volkan deneyimizdeki köpüklerle gerçek bir volkanın köpükleri aynı görüntüye sahip mi? Aynı zamanda burada çocuğumuzun kafasında gerçek bir volkan nasıl? Onları da hatırlatmış olacağız. Bu gerçek volkanla karşılaştırdığında deney ve gerçek bir volkanın benzerlikleri ve farklılıkları nelerdir? Bunları da düşünmüş olacaklar. İkinci deneyimize geldiğimizde bardaktan dökülmeyen su. Biz bu deneyimizde de çok eğlendik. Aslında
Defalarca çekim yaptık. <laughs>
evet, çok çekim yaptık. Biraz başlarda zor olabiliyor ama daha sonrasında çözdük. Burada kullanacağımız malzemelerimiz iki malzeme. Su dolu bardak ve kağıt. Bardağımıza sonuna kadar suyu dolduruyoruz. Birkaç kere denemeniz gerekebilir. Bu yüzden su döküleceği yerin daha dikkatli olması gerekiyor. Biz defalarca sildik burada. Kağıdı hafif üzerine bastırıyoruz. Suyla temas etmesi gerekiyor. Daha sonra olduğundan emin olduktan sonra bardağı ters çeviriyoruz. Ve evet, bu denememizde başarılı olduk. Bu etkinliğimizde soracağımız sorularımız. Betimleyici sorular, deney yaparken yine hangi malzemeleri kullandık? Deneyde nasıl bir sıralama izledik? Duyusal sorularda bu deneyi yaparken suyun dökülmemesi sana nasıl hissettirdi? Deney yaparken su döküldüğü oldu mu? Olduysa su döküldüğünde nasıl hissettin? Yaşamla ilişkilendirme sorularında da büyük su kütleleri, okyanuslar ve denizler sence neden dünyadan dökülmüyor? Bu şekilde yer çekimine de vurgu yapmış olabiliriz.
Evet, şimdi sözü Aleyna hocama bırakıyorum. Dünyanın katmanları deneyine geçiyoruz.
Teşekkürler hocam. Dünyanın katmanları etkinliğinde de kullanacağımız malzemeler 6 farklı renkte oyun hamuru: sarı, turuncu, kırmızı, kahverengi, mavi ve yeşil. Şöyle ki bizim elimizde her renk yoktu ama gıda boyalarımız vardı. Beyaz oyun hamurunu türeterek tüm renkleri elde ettik. Biraz etraf batıyor. Bunun için de hani bir naylon, bir poşet sererseniz daha iyi olur evin batmaması açısından. Ama tüm renkleri beyaz oyun hamurundan türetebilirsiniz. Hem de böylelikle farklılaşmış, farklı bir şey yapmış olursunuz. Çocuklar renklerin karışımlarını biliyorlardır eminim ki ama tekrar gözlemlemiş olurlar. Tüm oyun hamurlarını yuvarladıktan sonra bu şekilde sırayla diziyoruz. Her renk farklı bir dünyanın katmanını simgeliyor. Sarı oyun hamuru magmayı temsil ediyor ve en iç kısma gelmeli. Turuncu dış çekirdeği, kırmızı mantoyu, kahverengi toprağı, mavi suları, yeşil de kara katmanını yani yeryüzünü, çocukların şu anki yaşadığımız katman olarak da söyleyebilirsiniz, temsil ediyor. Sarı oyun hamurumuz yuvarlak kalacak. Diğer oyun hamurlarını açacağız ve sarı oyun hamurunun üzerine katlayacağız. Yani aslında dünyanın çekirdeğinin üzerine katlarını yavaş yavaş çıkıyoruz. Bu şekilde kırmızıyı ekledik. Kahverengiyi ekliyoruz. Mavi ve yeşil oyun hamurunu birbirinin üstüne koyarak birleştirdik ve döndürdükçe su ve kara parçası birbirine giriyor. Yani o dünyanın gördüğümüz şeklini elde etmeye çalıştık. Ardından toprak kara katmanın üstüne yerleştiriyoruz. Bir yuvarlak top haline getiriyoruz hepsini. Tam ortadan kesmemiz gerekiyor. Burada sarı oyun hamurunu görebileceğimiz kadar kesmeliyiz. Burada açtığımızda sarı, turuncu, kırmızı, kahverengi ve karıştırdığımız yeşil ve mavi oyun hamurlarını görüyoruz. Bunların size katmanlarını isterseniz atabiliriz, isterseniz videoda da var. Hani hangi katman hangisine denk geliyor diye. Bu oyun hamurunu kurutabilirsiniz. Kuruttuğunuzda taş gibi oluyor ve güzel bir anı kalıyor. Bizim oyun hamurumuz deney laboratuvarımızda kurumuş.
Bu şekilde oluyor. Bunun için soracağımız sorulara baktığımızda deney yaparken hangi malzemeleri kullandık? Deneyde nasıl bir sıralama izledik? Aslında hani hep sorduğumuz betimleyici sorular. Ardından duyusal sorularda deney yaparken hamurlara dokunmak nasıl bir histi? Hamurun katmanlarının dünyanın katmanlarının olduğunu düşünmek sana ne hissettirdi? Çünkü aslında çocuk orada hani bizim için evet oyun hamurundan bir dünyanın katmanlarını yapıyoruz ama çocuk onu gerçekten orada hissederek dünyanın katmanlarını yaptığını düşünüyor. Yaşamla ilişkilendirme sorularında da biz dünyanın hangi katmanında yaşıyor olabiliriz? Bunu sorabiliriz. Balıklar hangi katmanında yaşıyor olabilir diye biraz daha burada ayırarak sorabiliriz. Diğer gezegenlerin de sence böyle katmanları var mıdır diye sorabiliriz. Örneğin Mars'a örnek verebiliriz. Mars'ta bir hani su kütlesi bulundu gibi bu şekilde minik minik açıklamalar yaparak da onların varsa dünya ve uzay bölümlerine ilgileri bunları pekiştirebiliriz. Bu haftaki sorularımız ve deneylerimiz bu şekildeydi.